Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Evet anlat bakalım.
Bugün çılgın bir oyunla karşınızdayız.
Oyun.
Oyun da değil aslında ama enteresan ilginç sorular hazırladık. <laughs> Bu sorulara buradan herkes kendine göre cevap verecek.
Woo!
Ve isteğimiz şu. Siz en yakın hangimizi kendinize buldunuz?
Kimi kendinize en yakın hissediyorsanız onu yorumlara bekliyoruz yorumlarınızı.
Aynen.
Siz, aynen videonun altına yorumları bekliyoruz. İşte ben Alara'yım, işte
Evet.
Siz kimsiniz?
ben Selin gibi falan.
Ay ben Ozanmışım falan gibi.
Evet, Ozan abi benmişim.
Ya da hiç kimse değilim falan gibi de olur.
Evet. Hiç mi? Direkt bulamadım.
Ruhani hayvanı Ozan çıktı.
Ceren dişinde ruj var.
Woo, Video iptal.
Bakayım. Hayır sen değil.
Aynen.
Bakayım.
Evet.
Evet.
Evet. Kim başlıyor? Baş, sağ baştan başlayalım.
Ya bir şey değil.
Hayır.
Tamam.
Sağ baştan başlayalım. Şimdi sen okuyorsun.
Evet.
Biz de
Evet.
Biz herkes hepimiz cevap veriyoruz. Öyle mi?
Evet.
Okey.
Evet ama 3 saniye falan düşünme hakkımız olsun bari.
3 saniye. Yok bir olsun. Hemen cevap verelim.
Evet.
Bu arada biz soruları görmedik arkadaşlar.
Okuyorum.
Sorulardan haberimiz yok.
Ozan yazdı.
Ozan yazdı.
Evet, okuyorum. Hayatın boyunca tek bir şarkı dinlemek zorunda olsan bu hangi şarkı olurdu?
Çok zor değil mi ya?
Hmm.
Bayağı zor soru bu arada.
Hani birini söylesen aklın diğerinde kalır. Değil mi?
Evet.
Böyle.
<laughs> Ben buldum.
Ben de bir şey buldum ama hani böyle çok cheesy oldu benim
Ama ben bulamadım.
Ben de buldum tamam.
cevabım.
Ay bir saniye. Durun niye?
Tamam.
Durun durun durun. Ya ben aynı aynı cevabı önceki videoda vermiştim. O cevabı vermek istemediğim için yeni bir şey düşünüyorum. Bana bir izin verin.
Tamam.
Bir, iki, üç. Bitti.
Aklına gelen, gelen ilk
Süren bitti.
Vallahi billahi gelmiyor.
şarkıyı söyle ya. Başka şarkı mı dinlemiyorsun?
Tamam o zaman aynısını söyle, aynısını söyle. Başka şarkı mı dinlemiyorum?
Tamam.
Tamam ben söylüyorum. Ee, Adele, Someone Like You.
Aa, Queen Bohemian Rhapsody.
Aa, Led Zeppelin e, Stairway to Heaven.
Allah Allah.
Çünkü 11 dakika şarkı. Uzun bir şarkı seçtim.
Ben de o yüzden Bohemian Rhapsody'yi seçtim böyle.
Ben de Rihanna'nın herhangi bir şarkısı diyorum. Gerçekten şarkı bulamadım.
Ulan Türkçe şarkı mı kalmadı?
Ya bir tane söyle ya.
Ama ben Rihanna sürekli dinliyorum. Ne yapayım o zaman? Ee, Rihanna Diamonds.
Okey, güzel.
Ne diyorsunuz bu yorum yorum alayım.
Yani ben Türkçe şarkı çıkmamasına ilginç buldum.
Ben
Şaşırdım ben de.
Evet.
ama bek...
Sen Türkçe şey
Hadi
Tamam, birer tane
yapalım hadi.
Türkçelerimizi söyleyelim.
Türkçe de düşünelim.
Benimki belli. Ben söylüyorum.
Dur, bekle. Çok zor.
Ya dinlemeyi en sevdiğiniz Türkçeyi düşünün o zaman hani.
Söyle bakayım ne?
Benimki Yalnızlık Senfonisi olurdu.
Sen konuş.
Senfoni yazmış. Senfonisi.
Kapalı e.
Senfoni.
Sen önce şarkının adını söyle.
Kestik.
Asla kesmedik.
Asla burası.
Hayatta kesmedik ama.
Senfonisi.
Ben vereceğim. Kış güneşi.
Yalnızlık Senfonisi.
Ben de Sertab'tan aklıma direkt olsun geldi ya.
Allah Allah.
Evet, Sertab dinleyebilirim yani.
Alırım başım.
Evet.
Valla ben e, ömrüm boyunca dinleyeceksen bana keyif veren ve böyle bayağı eğlenceli bir şarkı olduğunu düşündüğüm için Son Feci Bisiklet'in Bikinisinde Astronomi şarkısını isterdim yani.
Allah Allah.
Oo, güzel.
Çok severim çünkü yani.
Evet, çekiyorum. Moralin bozukken sana en iyi gelen şey nedir?
Ne biliyorsun abi?
Aa çok güzel soru lan.
Aa, çok net bir cevabım var.
Hmm. Yalnız kalmak.
Ne kadar doğru.
Ama gerçekten çok doğru.
Genel. Bu arada ben de bunu birazcık ayrıntılandıracağım. Benim kesinlikle yalnız kalmak ama yalnız kalıp spesifik olarak deniz kenarında yürüyüş yapmak her zaman. Yüzde yüz birebir.
Doğru.
Ankaralılar mutsuz. Ee, ben şey temizlik yapmak. <laughs> Gerçekten ama çitilemek falan bir yerleri yani.
Eyvah beni hiç mi mutlu etmez?
Bu doğru.
Beni rahatlatıyor.
Moralimi daha çok bozar.
Yok.
Benim de yalnızlık artı odamda kapı kilitleyip şarkı söyleyip dans etmek, bir şeyler hayal edip bunu yapmak.
Aa, keyifli.
Bayağı bu yani.
Güzel soru. Hazır mısınız?
Evet.
E, Ozan Çağlar.
Bugün hayatının son günü olsa ne yapardın?
Hayda.
Çok zor.
Oo.
Bayağı zor bu arada.
Evet.
Aa ben buldum şu an.
Ben bulamadım hala bir dakika.
Oha durun bunu düşünmek zorundayız arkadaşlar. Be- bekleyin kat.
Ee, Ben muhtemelen yani şu an Türkiye'de en ünlü insan kimse yani böyle konseri en kalabalık geçen kimse onun konserine zıplayıp böyle o kalabalığın önünde onu bir kere tatarak yani tadarak tatarak
Tatarak.
Ne oluyor arkadaşlar?
Tatarak mı?
Diksiyon şov gerçekten.
Ramazan 2.
tadarak ölmek isterdim. Hani o kalabalığın benimle beraber şarkı söylediğini hissederek ölmek isterdim.
Helal olsun.
Cevap vereyim mi?
Evet.
Güzel cevap.
Ben böyle bir tık böyle şey olacak ama <laughs> yani hepimizin toplum içinde yapamadığı bir takım hareketler, şeyler var ya saçma sapan böyle işte. Onları yapmak isterdim. Atıyorum işte böyle bazen size de olur mu bilmiyorum. Şu an çok saçma bir yere <laughs> götüreceğim konuyu ama birine vurasınız geliyor ya bazen.
Korkuyorum.
Bir şey oluyor ya hani böyle bir saçma bir hareket yapasınız geliyor mu?
Şey o, içsel güdülerden
Ha, evet.
Ha bir şey uf, falan mesela alakasız.
bahsediyorsun.
Vurasım geldi mesela şu an özür dilerim.
Acıdı.
Ay, ha onu ya- bir gün boyunca içimden ne geliyorsa onu yapıp ne yemek istiyorsam da her şeyi yerdim.
İçimden ne geliyorsa yapardım.
Bu kadar.
Oo, oh, güzel.
Evet. Her şeyi her şeyi.
Çok güzel. Beğendim.
Güzel.
Ben biraz daha duygusal bir yerden baktım niyeyse böyle son gün şeyine.
Ay.
Evet ölüyorum.
Aslında Ceren'in cevabı da hoşuma gitti ama ilk aklıma şu geldi.
Yarın ölüyorum.
Muhtemelen sevdiğim, bütün sevdiğim böyle en yakın çevremi toplar. Hiç kimsenin olmadığı çok sessiz sakin bir yere gider sabahtan direkt. Bütün en sevdiğim yemekler işte en sevdiğim müzikleri çaldım.
Hmm, güzel.
Böyle hani son günün son günün partisi yapardım dünyada.
Veda partisi.
Aa veda par.
Dünyada son günün partisi. Böyle hani deli gibi böyle dans edip eğlendiğim falan bir akşam bütün sevdiklerimle geçirirdim.
Üzücü. Güzel cevap.
Böyle.
Ben de bir mektup yazardım sevdiklerime. Ben çok uzaklara gidiyorum. Ee, işte beni düşünmeyin falan diye.
Beni düşünmeyin.
Kimse kimsenin anlaması, kimse anlamadan ölmeye çalışırdım hani.
Anladın mı?
Abi öleceğim belli zaten ama.
Hayır ama çevresi bilmiyor
Ha, ama bir tek ben bilmiyor muyum?
Ha çevresi
olabilir bunu.
Bari
bilmeyebilir.
Ha.
üzülmesinler hatta şey falan.
Ha şey diyemiyor muyuz? Ben yarın ölüyorum ha. Falan hani veda partisi yapıyorum gelin falan.
Ya
Öyle bir şey
Ben
ya veda.
olmuyor mu?
ben öyle düşündüm.
Ya o öyle düşünsün.
Ben öleceğim yani.
Okey tamam.
Kendinde en beğenmediğin özelliğin nedir?
Buldum.
Özellik kişilik özelliği gibi mi?
Bence karakter özelliği düşünüyorum, fiziksel değil.
He. İstediğin ikisi de olur.
Tam ay hemen buldum. En sevmediğimi buldum. Evet.
Karakter özelliği değil mi?
Düşünme payı verelim tabii.
Kendinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz? <laughs> Hemen bulmanız lazım. Ben kendimi çok seviyorum diye.
Ee, yani böyle bir sürü var bu arada kendimle ilgili sevmediğim özelliğim de ama şeyi sevmiyorum. Ben mesela insanları mutlu etmeye çabalamayı öyle bir özelliğim var. Hayır yani şey iyilik meleğim anlamında söylemiyorum bu arada. Hani gerçekten böyle bir orta yolu bulmaya çalışırım her zaman ve bu beni yorar ister istemez. Hani o özelliğimi birazcık törpüleyip ben de böyle fevri hani istediğimi söyle hani aman kavga çıkmasın aman şöyle olsun falancı bir insan olduğum için bu beni yoruyor.
Evet şey gibi.
Bu özelliğimi böyle bir yok edebilsem çok mutlu olurdum.
Evet böyle bir özelliğim var bu da. Hani şey gibi seninki böyle hani biri gerginse mesela atıyorum ben gerginim benim gerginliğimi ekarte etmek için saçma saçma mutlu hareketler yapar onları da germemek için falan.
Evet. Hani onun gerginliğini alayım. Hmm. Aynen evet. Ekstra ortamı böyle bir yumuşatma falan ve beni çok yorar.
Evet öyle bir özelliğim var. Gereksiz yorucu bir şey evet.
Evet gerek yok.
Ben ikinci bir insanım. Bana ye- üzdü, üzüldüysem, ya canımı yaktıymışsa unutmam.
Yaktın
Ve şöyle
Gidiyor 3'te 3 şu an. Hadi bakalım.
Ozan'dan da bir şey bekliyoruz.
ve şöyle mutlaka karşılığında bir şey yaparım. Yani elimde değil. Bir şey yapmak zorundayım. Kısasa kısas yani.
İntikam.
Yapmak zorundayım.
Öcünü almadan
Akrep.
Ha intikam almak çok kötü geliyor.
uyumaz gerçekten.
Öyle o kadar değil ama bir şey yapacağım yani.
Ama alıyorum.
Atıyorum laf mı soktun? Laf sokacağım bir gün. Ama ya da bir şey mi çaldın?
Evet.
Çalacağım bir şeyini gibi.
Bir noktada intikam ama biliyor musun? Evet.
Evet öyle ama hani öyle demeyi çok sevmiyorum ama öyle.
Öyle.
Kendini tanı artık.
Benim e, daha çok bana zarar veren bir şey yine. Çok fazla düşünme huyum ama böyle şey hani ekstra bir seviyede. Yani burada mesela Ceren'le bir şeyi tartıştık ya.
Evet bende de var bu ya.
Ama şu, aslında şöyle güzel bir huyum var. Dışarıdan takmıyor gibi gözüküyorum. Hani o kadar belli etmiyorum ama size yemin ediyorum uykularım kaçıyor. Mesela şimdi Ceren öyle dedim. Acaba şuna alındı mı? Şöyle mi yapsaydım?
Evet ya.
Acaba böyle demese miydim? Bunu şöyle mi?
Bende de var.
Yarın şöyle deyip onu düzeltsem mi falan. Hani böyle zihnim susmuyor. Böyle hani bazen şey oluyorum gerçekten size hiç oluyor mu bilmiyorum. Böyle yatağa yatıyorum mesela ya da günde, gündelik hayatta normal oturuyorum. Böyleyim kendi kendime. Sus falan oluyorum hani. Ay sus ya hani.
Evet oluyor.
Bende de herhalde şeydir ya. Bende belki gamsızlık kısmı birazcık daha.
Hı.
Hmm.
Ya mesela çok az umursuyorum detayları.
Doğru.
İşte ne bileyim bir şeyin üstüne çok düşmem. Hani böyle çok penç, pençelerimi atmam ne derler onu anladınız.
Tam tersi.
Hani
Evet.
Evet doğru.
birazcık yırtmam evet evet
Yırtmazsın. O yırtma şeyini.
Evet.
yırtmam hani. Genelde salarım yani.
Evet. Doğru.
Belki o biraz değişse daha iyi olurdu yani.
Evet.
Evet bence de.
Evet. Seni rahatsız ediyor muyum bu arada?
Hayır etmiyorum.
Çok
Bir çizgi film kahramanı olmak isteseydin hangisi olurdun?
Ay
güzel.
Hmm, çok güzel.
ya. Kim yazmış ya bu soruları?
Çizgi film.
Aklıma bir cevap gelmedi dur.
Ay çok geniş bir şey.
Evet.
Durun.
Aklıma çizgi film gelmiyor. Gelenlerde olmak istemiyorum. Nasıl olacak?
Ben çizgi film izlemedim mi acaba?
Oo.
Yok daha neler.
Kesin izlemişsindir de.
Mesela Tom ve Jerry geliyor, Tom da olmak istemiyorum, Jerry de. Ay, o ne yapayım yani? İstemiyorum hani.
Shrek izledim. Shrek
Hayvan, Fiona.
Fiona.
Terbiyesiz kadın.
Shrek izledin dedim. Shrek'sin mi dedim.
Ama neden bu örnek veriyorsun?
Hani çizgi film aklıma geldi.
Salak. Ha, o çizgi film sayılır mı?
Hani e, herhalde ne o? Yok şey dram filmi.
Ama onlar anima... Ay...
Ben Andy'nin nesi vardı ki Andy olmak isterdim.
Aa çok iyi bu
Çok komik.
Adamın keyfi çok yerindeydi.
arada.
İnanılmaz hiç aklıma gelmedi.
Aşırı güzel. Jetix izleyenler burada buluşuyor.
Aklıma bir şey.
Ne?
Spider-Man olmak isterdim saçma sapan. Aklıma o geldi şu an.
Aa.
Hani uçup uçuyor falan ya böyle.
Güzel bu
E
Çok güzel bu
arada.
güzel abi.
arada.
Güzel.
Spider-Man ben de küçükken olmak
Saçma değil. Evet
Evet.
isterdim bu arada.
Her yere
hepimiz şöyle yaptık yani.
Evet.
gitmesi falan çok keyifli bence.
Bu niye erkeklere mal olsun ki?
Doğru.
Güzeldi.
Evet doğru.
Bence de güzel.
Doğru, doğru.
Beğendim.
Spider-Woman.
Ben bayağı e, küçük deniz kızı Ariel olmak isterdim.
Ha.
E, çünkü bayıl yani suya
Onu bilmiyorum.
Ben korkardım denizden.
bayılırım, suda yüzmeye bayılırım. Hani o yüzden suların derinliklerine dalmayı falan da çok severim. O yüzden o.
Ya ben birazcık böyle hayatları böyle şey görsel zevkler falan işin içine girince niyeyse Winx'teki Flora olmak istedim.
Aa, Winx
Wings.
Hani anladın mı?
severdim.
Winx perisi böyle.
Wings deyince aklıma
Çok
Tutuşunca el el. Evet, diğer
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
soruya geçelim.
Şu benim e, öyle bir fobi var. Adını biliyor musunuz? Mesela ben denizin o karanlık denizaltı şeyinden korkuyor, korkan bir insanım. Öyle videolar var ya hani
Var, evet.
Evet var. Denizi göremediği için.
adı var onun bir fobisi.
Evet, dibini göremediğin yerde korkma.
Korkuyorum ben. Bayağı rahatsız oluyorum yani.
Ramazan ayındayız kardeşim ya.
Ben de yok.
Ya bir sus be.
Dibini göremiyor, özlemiş.
Ya gerizekalı.
Aa!
Dinlemekten ne? En
Ozan'ın yazısı.
E?
Dinlemekten en utandığın şarkı. Dandığın gibi bir şey yazıyor burada. Yani linç yemek istemiyorum ama sen de benim gibi sevme sevme.
Ben bilmiyorum bile.
Oha.
Evet ben biliyorum. Bu, duyuyorum şeyde.
Bu. Evet.
Hiç duymadım.
Ben şey aklımı aldın sen ver geri ne olur ne olur. Yar yar yok sen gözleri boncuk
Güzel şarkı.
Boncuk boncuk.
mu? Bu arada ezbere biliyorum ama hani
Hepimiz biliyoruz ezber.
Bakışları nimet nimet.
hani böyle aynen.
Bazı şarkılar var ya nasıl ezberlediğini asla bilmediğin.
Evet.
Aynen.
Alo sen buldun mu? Ben de söyleyeyim.
Ya Benim herhalde ayın enlerinde <laughs> yaptığımız şey olabilir nedenini bilmiyorum. Bazen artık o Reels'ı çekerken ne yaşadım? Günlük hayatta ciddi anlamda haftada bir oluyor. Otururken şöyle bir şey çalıyor kafamda. Arabam Dacia. Bak sürekli bu çalıyor zihnimde. Bu herhalde ve bazen açıp dinliyorum orasını. Hoşuma gidiyor.
Ve şurası değil mi? Arabam.
Evet, araba.
Ee, ee.
Evet.
Öyle bir yeri var ya. Orası bütün.
Dacia. Hani şu his hoşuma gidiyor.
Evet.
Dın, nı, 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 dın.
Benim de bir çocuk vardı ya klavyeci çocuk. Isabelli'ye çalıyordu. Onu dinliyorum abi yalan değil yani.
Güzel.
Gizlice dinlediğim olmadı.
Isabel Dananat.
Anneme
Geçen TikTok'ta gördüm kardeşimizi yine.
Dananat.
Annesiyle yayın yapıyorlar.
Issız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey.
Evet.
Evet.
Evet düşünelim.
E, kişi dahil değil herhalde eşya.
İnsan alamıyoruz.
Hani eşya diye
Alamayalım insan.
Eşya alalım.
düşünüyorum.
Ha, telefon falan demeyin ama elektrik yok bak onu söyleyeyim.
Asıl adada telefonu ne yapalım zaten ya?
Tamam.
İşte bazıları öyle yapıyor ya.
Herkes ipucu vermesin ve düşünsün.
Zor bir soru evet.
E, o zaman elektronik eşya hiç alamıyoruz.
Yani.
Öyle bir şey söylemeyin. Hani müzik dinlerim, kulaklık falan yok öyle bir şey söylemeyelim.
Yani hani kend... istediğini söyle canım.
Ya istediğini söyle.
Ama elektrik yok.
Oğlum telefonu kullanamıyoruz.
Şarjım bitecek zaten bir
Ama bir ya iyi de bu ki herkesin zihni.
E tamam işte istediğini söyle. Belki senin iki günlük zevkin hani belki iki gün
Aynen öyle.
O kadar kekoysan tamam.
sonra bitecek belki.
Öyle bir çek koysan tamam.
O kadar muazzam bir şey.
Evet öyle.
Yine de telefon alırım ben biliyor musun? Bir gün <laughs>
Öyle bir kekoysan.
Ne yapayım ama bir gün var.
Of çok sıcak oldu Ozan. Biraz sen al. Bayılacağım.
Ben alabilirim.
Ne zor soruymuş. Çakmak alırım bir tane. Yakmak lazım orada odun modun.
İşte onu düşünüyorum ama gazı biter.
Bir tane bıçak alırım böyle sağlam.
Ya oha aynı şeyleri
E ne
Ben de ben ona benzer bir şey
düşünüyorsun.
yapayım abi?
söyledim.
Üçüncüyü bulamadım. Üçüncü de e, deniz yatağı alırım.
Mantıklı.
Ben çakı diyecektim hani böyle bir sürü bir şeye yarasın diye.
Yatar mı?
Bir çakı alırdım. İki şey çakmak ve gaz alırım diyecektim. Hani aklıma sadece bunlar
Hayda.
Patlatacak abi.
İkisi de bitecek şeyler yani.
geldi hani. Evet ama yani hiçbir şey bulamadım.
Tamam ben söyleyeyim, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Evet.
Söyle.
Bir çakı kesin. Ateşe dair bir şey anlamam orada taşlardan ateş yakmayı öğrenirim o sırada.
Belki evet yakamam bile.
Ee, ne alaka bilmiyorum ama aklıma şey geldi. Kendini oyalamak gerekiyor ya. Ya piyano ya da gitar alırdım.
Yani.
Hani orada geçirdiğim süreler boyunca bir müzik
Vay çok mantıklı.
Çok mantıklı.
aleti şey yaparım.
Aa çok mantıklı.
Bir de ne alaka bilmiyorum ama hayır piyano ya da
Çok oldu şu an. Dördüncüyü söylemiyorsun.
Evet dördü soruyoruz.
gitar dedim. Bir de
Tamam.
Tamam bir
bıçak dedim.
Ha
Başka bir şey söyle.
tane bir tane.
tamam evet bir tane kalmış.
O zaman
Çakı, piyano.
Doğru.
gitar.
Baş.
Çakı ve gitar.
Hı hı.
Bir de şey. Ne alaka demeyin. Ben yazı yazarken çok rahatlıyorum. Defter alırdım. Kalem yerine geçecek bir şey bulurdum ben orada.
Öyle ada- adaya düşülmez ya.
Ben şunu düşündüm. Ee, ateş yakmak için kibrit ya da çakmak değil de böyle hani hiç bitmeyen böyle bir madeni taş var ya şimdi nasıl bir adaya düşeceğimizi de bilmiyorsun yani.
Şimdi çakmağı bir ateş. E sen normal taşlarda da onu yakabiliyorsun.
O kim uğraşacak onunla?
Ben öğrenirsin orada. O psikolojiyle, o hırsla.
Ben bir tane öyle ateş için bir şey düşündüm. Ee, bir ip alırım diye düşündüm yanıma.
Olabilir sal yapmak için.
Bak ilk mantıklı.
Ee, bir de eğer alabiliyorsak Luna'yı almak isterim. Çünkü hani bayağı bir arkadaş olur bana ve evet.
Ulan. O manyak mısın? Onu alabilsek ben de takoyu alırım öyle.
Aa.
Ama
Ama öyle
Evet.
insan
Ama
canlı
dedik.
canlı da- canlı.
canlı.
İnsan
Ulan ama
Can, insanla canlı aynı mı?
kök bir şey alalım. Hayır canlı alamıyorsun kardeşim.
insanla canlı.
Luna'yı alamıyorsam o zaman bir tane de İsveç çakısı alırım.
Hatırlamaz.
Evet.
Neden spesifik İsveç?
Çünkü onun her yerinden bir şey çıkıyor. Çok özel bir bıçak o yüzden.
Ben onu kastetmiştim. İsveç çakısı mı dedim
Ben de İsveç çakısını kastettim.
Yok. Aynı şey.
Sen?
Ben bir tane bıçak normal.
Ben
Şey, arkadaş benimki normal delikanlı gibi bıçak hadi.
Ben de İsveç.
Benden seçim. En korktuğun hayvan nedir?
Değişik bir soru. Ay benimki çok belli.
Evet. Ay benim de belli.
Benim de belli bu arada.
Hani şöyle bir korku mu? Şimdi mesela benim karşılaşmadığım bir hayvan da var.
Fobi.
Tamam.
Öyle de bir korkum var.
Ha.
Ama mesela böcekten de çok korkuyorum.
Ya korktuğun
Hani
Tamam
bir hayvan söyle
anladınız mı?
Ya
karşılaşmasan da olur.
işte.
hangisiyle karşılaşsan en çok korkarsın diye düşün.
Altına sıçarsın evet.
Hani bir yanında böcek bir yanında o hiç karşılaşmadığın yılan sallıyorum.
Tamam.
Hangisi seni öldürür korkudan?
Evet.
Benim fobim va- olduğu için uçan ve sokan böcekler. <laughs> Yani a- büyük arılar,
Oha çok fazla. Bir dakika bir dakika
Hepsi yani.
<laughs> uçan şeyler.
Alara bir dakika dur bir dakika. Ormandasın tamam mı?
Tamam.
Eyvah. Alara öldü.
Hay aslan çıktı karşına.
Aslandan çok korkmayabilirim.
Arıdan korkma, arıdan korkarsın, aslandan korkma.
Abi bak arıda içimde garip bir içgüdü var. Bayağı çığlıklar atarak koşarım ama aslandan tabii ki korkarım.
Oğlum aslan var karşında.
Ama en korktuğum hayvan o demem. O fobi değil çünkü.
En korktuğun hayvan arı mı yani?
Ama aslan fobim yok yani. Hani görsem belki olur olur.
Bana da mesela aslında hani evet tabii ki yırtıcı olduğu için korkutucu bir hayvan ama aslında zaten çok yırtıcı ve korkunç olduğunu bildiğin için ondan korkmuyorsun garip bir şekilde.
Başanları bak aslanın.
Yani benimki de o değil mesela. Benim pirana yeri gelmişken söyleyeyim.
Pirana mı?
Pirana da korkunç ha.
Evet. Et yiyor korkunç mesela ve hani yakalıyor falan
Ha.
Hayvan.
hani.
Gerçi doğru diyorsun.
Bilmiyorum. Hani aslan açsa saldırır
Evet.
Benim yılan. Ben de benimki de yılan dostlar.
falan ama hani pirananın duru yok et olduğun için.
Ay ben de yılandan hiç korkmam niyeyse.
Ben yılandan en, en nefret ettiğim hayvan.
Ben de yıl
Yani o içine girme hissi falan iyi iyi.
Evet bazı insanlar
İçine mi? Hazır mısınız?
Selo cevap verdin mi lan sen bu arada buna?
Hayır vermedim.
Aa verme pardon tamam.
Ceren soru okuyor.
Özür dilerim ben verdim zannettim kucağıma verince.
Hayır. Ya ben de böyle hani ya- böyle dişledi mi koparır hani hayvanlardan hani mesela aslan gibi, ayı
Hepsi.
köpek var.
gibi. Hani köpek o kadar korkmam, kö- köpekten korkmam da ayı, aslan bunlar geldi aklıma.
Hmm.
Yılandan hoşlanmam. Ha, ne, ne münasebet bir hayvan bence ama
Yılan evet abi.
Bu arada ben alakasız bir şekilde şundan korkarım.
Yani
Siz korkar mısınız? Yengeç. Ben beni çok kork.
ben çok severim
Mesela denizdesin
yani ben dokunamam.
yakalamayı falan.
şöyle bir yengeç geliyor.
Hoşlanmam.
Ben
Aa, ben yakalamayı falan evde tutmayı severim
Mesela yılan mı yengeç mi?
büyük yengeç.
yengeç.
Devasa kıskaçıyla parmağını koparacak.
Tamam piton mu yengeç mi Alara?
Tamam poposuna tuttun mu yakalayamıyor seni
Aa,
Piton mu yengeç mi?
Alara.
yengeç.
Manyak mısın ya?
Ya sana ne insanın fo
Boğazını, oğlum boğazını adam alıyor boğazını tekte tık diye götürüyor piton.
Evet doğru.
Yengeç gelip sokacak beni soksun yani.
Al işte ya yılan fobin var.
Yengeç sokmuyor.
Sen de niye aslan değil de yılan dedin? Kızı rahat bırak kızın
Oğlum bak
Evet ya.
fobilerini.
aslanda ağaca tam tırmanıyorsun. Yılan ağaca da geliyor pezevenk.
Üzerime getiriyor.
Ekrem aslan ağaca tırmanamadığını mı zannediyorsun sen?
Tırmanıyor da yani gidip de o kadar da tırmanamaz herhalde.
Uyuyorlar bile. Yani
Neyse.
Uyuyorlar bile yani.
Konu nereye gidiyor?
evet yukarıya
Çok yani ne
Alakası
çıkıyorlar.
ala uyuyorlar bile.
Tamam o zaman aslan diyorum.
Neyse. Devam ediyorum.
Yani kendisi de piranayı seçti yani.
Uyuyorlar bile.
Karaya çık kurtuluyorsun direkt yani. Seçtiğin. Hayır.
Güzel değil mi?
Doğru.
Evet ama korkuyorum.
Ay, çok
Ee, bir tane özel yeteneğe sahip olsaydın ne olmasını isterdin?
Ay.
Söyleyeyim mi? Hemen.
Evet benim de.
Söyle.
Hemen buldum. Görünmez olmak isterdim. Böyle bir gücüm olsun isterdim direkt.
Aa, ben de onu diyecektim ama.
Ben de onu diyecektim.
Ben istemem.
Ben uçmayı isteyeyim o zaman farklı
Her yere
Ben çok
olsun.
gitmek Ben de uçmak isterdim.
isterdim.
Oğlum görünmez olmak çok iyi ya.
Aa akıl okuma pardon pardon.
Ay hiç istemem, hiç istemem.
Ben ben ama istediğim zaman mesela Ceren'le bir toplantıdayım efendim meetingdeyim.
Şimdi
O anda bir şeye basıyorum Ceren'e.
Bence o senin bir yerden sonra hayatını
ne kadar da gerizekalı.
Ama istediğin anda.
mahvedecek bir şey.
Aa, istediğim anda her zaman değil.
Ha, evet, her zaman değil.
Ama o zaman İstediğin an şöyle düşün.
Hı.
Aklından geçene odaklandığın an okuyorsun mesela.
Evet.
Evet. İstemediğimde de okumuyorum.
Ama istemediğinden ben bunu duymak istemiyorum.
Ama ha, istediğini sanıyorsun ama ondan sonra duyduktan sonra çok pişman oluyorsun duyduğun şeye mesela.
Evet.
Bunlar olacak.
Ama gerçeği biliyorum. Önemli değil.
Ay
Ben direkt
Önemli olan
bilmiyorum.
görünmezlik ya. Hani her yerde bulunmak iste bulunmak istediğim yerler oluyor mesela.
Evet. Yani görünmezlik de buraya çıkıyor. Mesela zaten görünmüyorsun.
Evet, aynen.
Ortama girip onların ne konuştuğunu da duyabilirsin.
E bu daha kolay abi.
Ya da mesela uçağa binebilirsin gizli bir şekilde de kimse senin farkına varmaz her yere gidersin falan.
Her yere giderim. Ama orada ama hiçbir şey hiç kimseyle paylaşamayacaksın yaşadık.
Evet, direkt görünmez olmak isterdim.
Bence akıl okuma daha etkili bir şey bu arada.
Yok.
Ben küçüklükten beri hep uçmak istemişimdir.
Hayır, yani.
Ben rüyalarımda uçtuğumu görüyorum sık sık.
Uçmak keyifli canım.
Ve
Ben, ben
Uçmak da çok
ilginç
de çok
güzel.
bir ilginç bir teknikle uçuyorum ben.
severim.
Bayağı hani şey direkt böyle uçmuyorum. Ve bir şeyler yapıyorum sonra uçuyorum.
Teknik falan geliştirmiş hani kendine o kadar.
Önceki hayatında bir kuştun diyebilir miyim?
Alakası.
Olabilir.
Evet.
Ya
Ha, evet.
<laughs> Ömrüm boyunca tek bir ülkede yaşayacak olsam hangisi olur? Evet, ömrümüz boyunca bir ülkede yaşayacağız.
Ay zor. Çünkü gitmek istediğim ülkeleri görmedim hepsi.
Canım ülkem.
Türkiye! Ya.
Vatanım.
Tam sen kalk ben yatam.
Valla böyle 90'lardaki Türkiye olsa neden olmasın ama şu an no.
Düşünüyorum bu benim için zor.
Ben cevabımı vereyim mi o sırada direkt kendim?
Ver.
Ver.
Ben İsviçre'de yaşamak istedim.
Neden?
Abi hiçbir zaman savaş olmuyor. Her zaman e, e, refahın hayvan gibi yüksek.
Evet, refah seviyesinden dolayı, ekonomisinden dolayı falan olabilir.
Yani aynen. Şimdi İspanya falan da İspanya'da seçilebilir de İspanya'da da aç kalan aç kalıyor yani. İsviçre'de çok rahatsın abi.
İtalya, Florida aşağı kıyı tarafları falan olabilir. Şey, bir dakika.
Oğlum İtalya desen
Hayır hayır ya şey aşağıdaki Floransa, Floransa, Florida diyorum ya.
Floransa, Floransa.
Hayır bir yandan Amerika'yı düşünüyordum çünkü.
Florida.
İtalya'dan Florida'ya.
Sonra Amerika'yı hiç istemeyeceğimi düşündüm.
Aynen ondan sonra.
Florida'dan vazgeçtim. Hani babamın o şeyleri Florida o tarafları düşünüyordum.
Evet.
Of.
Vazgeçtim Floransa böyle aşağı kıyı. Ben deniz kıyı şeyi ülkeleri daha çok seviyorum hani.
Ama oralar daha çok Sicilya falan.
Aşağısı değil mi?
Napoli.
Napo evet
Floransa aşağıda değil mi?
Evet.
Sicilya, Napoli falan.
Tamam okey oralar işte yani kıyı tarafları hani.
Oralar en boktan yerleri.
Ben böyle doğası muası falan böyle Yeni Zelanda derdim.
Allah.
Ben videolarını falan hani biliyorum.
Gördün mü? Yoksa hani bildiğin kadarıyla mı?
Çok güzel. Bayağı da güzel yani.
Olabilir ya Yeni Zelanda ne, niye olmasın?
Hani orada da böyle belli bir refah seviyesi var. İnsanlar özgür, daha rahat falan. Ve
Öyle doğru.
Aa size bir soru soracağım.
doğa
Şu an aklıma bir soru geldi. Japonya'da yaşamak ister miydiniz?
Benim gidip denem,
İstemem ya.
benim
deneyimlemem lazım.
Çok çok katı kuralları falan var.
de hiç çok uzak olduğum bir yer.
Git, gitmeden önce şu an çok ilgimi çekiyor mesela.
Evet.
Kesin diyorum çok iyi geçer falan ama
Bir haftalık bir yer bence. Bir hafta gideceksin göreceksin.
Yani çok beğenen insan, böyle büyük şehirlerde yaşamış insanlar çok beğeniyor.
bilmiyorum.
Çünkü büyük büyük yani mesela işte e, Japonya'nın şehirleri bu merkez şehirlerinden ve kalabalık olan yerler.
Hı hı.
Hani İstanbul, New York kaosu falan olmadığını, herkesin çok daha sakin ve birbirine saygılı olduğunu söylüyor. O yüzden işte o düzeni
Çok düzenli ama.
Evet mesela sigara içemiyorsun, işte öyle bir
merak ediyorum ama sever miyim
Abi
her yerde
emin değilim.
çöpüne bir şey söyleyeyim.
çöp atamıyorsun.
Benim arkadaşımın ablası Japonya'da yaşıyor. Bir, bir yere artık çöp atma muhabbeti yüzünden psikolojisi bozuldu ağlıyordu kız. Hani çünkü şey başka yere atarsan ceza veriyorlar.
Evet,
Evde çöp biriktiriyordu falan. Çünkü çok uzaktı çöp atacağı yer falan hani
Evet.
evet.
böyle.
Ya da bir de şey düşündüm o yüzden sordum hani deprem ülkesi ama hiçbir şey olmuyor hani.
Değişik.
O kadar güzel e, şey
Hmm. Ama yine de depreme o kadar maruz kalmak ister misin? Hiçbir şey olmasa da.
Ya halkı çok keyifli değil bence ya.
evet olabilir bu doğru olabilir.
Mesela yani keyif açısı. Gerçi İsviçre'de de çok keyifli.
Bu arada benim cevabım da şöyle.
Ha.
Ben spesifik cevap veremeyeceğim. Çünkü benim Bakış açımda hani böyle şey bir yerde yaşamadan ya da bir yeri görmeden bütün hayatım boyunca orada yaşayacağımdan emin olamam. Çünkü bir insan deneyimlemem lazım ama hani Ceren'e daha yakınım bu konuda.
Allah Allah.
Yeni Zelanda mıdır bilmiyorum o ama şey var bende kesinlikle. Metropol istemiyorum. Hani böyle kaos, şehir öyle bir şey istemiyorum. Bütün hayatımı geçireceksem kesinlikle güzel yemekleri olan, güzel bir doğası olan, e, denize mutlaka olan, deniz kenarı bir bölgede olan böyle bir yer isterdim.
Evet. Okyanus da olabilir. İsviçre.
Ulan bir kişi de memleketim demedi mi be?
Ha bir de böyle şey buz gibi olmasın. Buz gibi olmasın. Kanada falan hiç öyle sürekli kat kat giyinmelik yok.
Ben kararımı değiştirdim. Türkiye'mde kalmaya karar veriyorum. O zaman soruları bitirdik.
Soru. Evet ya.
Şeyi, şeyle bitirelim mi?
Sorular.
Yorumlarda buluşuyoruz.
Aynen. Sence sen hangimize en yakınsın? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bye. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bir daha, bir daha.
Bir daha yapalım.
Oo!